Herkese merhaba. Dinamik Yatırım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Haftanın Başlıkları programındayız. Yanımda da Dinamik Yatırım Araştırma Müdürü Muammer Demir Bey var. Muammer Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Dolu dolu bir haftaya girdik. Gerçekten bugün itibariyle birçok veri geldi, birçok veri gelecek. Programımızın da başında da anlattığımız gibi bir sekiz Kasım haftası nasıl geçecek?
Ee, öncelikle e, hem yeni başladınız, size hayırlı olsun. Hem de yeni bir programa başladık.
Çok teşekkürler.
Bu da e, hayırlı olması dileğiyle. Bundan sonra her hafta düzenli olarak yatırımcılarımıza e, o hafta genelinde nelerin olduğunu ve gelecek haftada bizi bekleyen e, makroekonomik göstergeler ve veriler ışığında e, tahminlerimizi, beklentilerimizi, piyasadaki gerçekleşmeleri, koşulları anlatıyor olacağımız bir yayın olacak. Ee, ilk etapta şuna değinelim isterseniz. E, piyasaları yurt içi ve yurt dışı ayırmadan önce e, genel olarak biz artık iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği, son çeyreğinin ilk ayını tamamlamış olduk. Ekim ayını e, sona erdirdik. E, bu ay özelinde hani anlatılabilecek birçok konu var ama ilk etapta finansal enstrümanlar üzerinde baktığımızda e, özellikle borsalar tarafında e, volatilitenin çok yüksek olduğu e, bir ayı geride bıraktık. Fiyatlama davranışlarında oynaklığın çok yüksek seyrettiği, e, genel görünümde baktığımızda hem ekonomik veri akışı hem merkez bankalarının atmış olduğu adımlar, işte jeopolitik gelişmeler, e, belli başlı fiyatlamalar üzerinde e, temel tarafta etkili olabilecek birçok gelişmeyi geride bıraktık. Hatta bazılarını da e, sürdürmeye, taşımaya devam ediyoruz. Kasım ayında da e, onlar tarafındaki gelişmeleri de yine yakından takip edeceğimizi söyleyebiliriz. E, bununla birlikte e, borsalar tarafında e, baktığımızda Ekim ayı e, Borsa İstanbul tarafında BIST yüz endeksi ve BIST otuz endeksi tarafında e, genel dünya borsalarıyla da getiri performansı açısından kıyasladığımızda negatif ayrıştığımızı söyleyebiliriz. Ee, özellikle BIST yüz endeks tarafına bakıldığında yaklaşık olarak yüzde sekiz nokta üç, BIST otuz endeks tarafına bakıldığında da yüzde dokuz nokta beşlik bir değer kaybıyla ayı tamamladık. Ee, para birimleri tarafına baktığımızda özellikle gelişmekte olan ülkelerin e, dolara karşı performansını incelediğimizde e, doların Ekim ayı tarafında gelişmekte olan e, ülkeler e, para birimleri noktasında hepsine karşı değer kazandığını gördük. Fakat Türk lirası e, burada e, bakıldığında e, en düşük değer kaybeden para birimi olarak ayı tamamladı. Ekim ayını tamamladığını görmekteyiz. E, C D S'ler tarafına baktığımızda ise özellikle beş yıllık dolar bazlı C D S risk primlerini incelediğimizde e, genel görünümde birçok ülkede, e, ağırlıklı olarak da gelişmekte olan ülkelerde risk priminin artmaya devam ettiğini gördük. Burada Arjantin, Türkiye, e, Polonya, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerse e, ayı C D S risk priminden iyileşmeyle tamamladığını söyleyebiliriz. Burada gerileme söz konusu oldu. iki bin yirmi dört yılının Son çeyreğinin ikinci ayına bugün itibariyle başlamış bulunuyoruz. bir Kasım e, tarihindeyiz. E, ekonomik veri akışına baktığımızda e, şimdi burada isterseniz yurt içi ve yurt dışı diye ayıralım.
Aynen. Aynen.
E, bugün sabah itibariyle gördüğümüzde yurt içi tarafta e, imalat sektörünü yakından ilgilendiren İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan imalat P M I verisini aldık. E, imalat P M I verisi e, bu ayla da birlikte e, bakıldığında son yedi aydır e, zayıf bir görünüm sergilemeye devam ediyor. Açıklanan veriye baktığımızda kırk beş nokta sekiz olarak gerçekleşti Ekim ayı verisi. E, genel noktada Eylül ayına göre aslında sınırlı da olsa bir iyileşme söz konusu. Eylül ayındaki gerçekleşen veri kırk dört nokta üç seviyesindeydi. Fakat P M I'lar noktasında gerek imalat, gerek hizmet, gerek inşaat P M I'lar noktasına baktığımızda orada önemli bir kıstas var. elli eşik değer dediğimiz bir seviye var ve biz son yedi aydır bu elli eşik değerin altında kalmaya devam ediyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. İmalat sektörü tarafında daralma, kısmen iyileşme olsa da Ekim ayında daralmanın sürdüğünü bize göstermeye devam ediyor.
Zaten burada biliyorsunuz şimdi hani biz ilk kırmızı yedi ay önce ilk kırmızıyı gördüğünde böyle bir şey olmuştuk. Hani aa, kırmızı geldi. Şimdi hani arkadaşlar da burada grafiğini de görebilecekler. Her yer kırmızı. Yani her yer eksi ellinin altında. Hani P M I dediğiniz gibi Eylül'den daha iyi. Ama hala biraz yolumuz var açıkçası. Tabii siz de katılır mısınız bilmiyorum. Hala elli seviyesinde biraz yolumuz var.
Var ama hani sadece şunu da düşünmemek gerekiyor. E, yurt içine özel bir durum değil. Hani biz birçok P M I verisini yakından takip ediyoruz. Gerek Asya tarafına bakıyoruz, gerek Avrupa tarafına bakıyoruz, A B D tarafına bakıyoruz. Ee, inanın zor koşullardan geçiyor. Hani e, imalat sektörü tarafı, gerçi birçok sektör tarafında öyle keza bakıldığında. Ee, ama hani biz ilerleyen dönem açısından da e, özellikle ekonomi yönetimi tarafından atılan adımların e, da olumlu etkisiyle birlikte burada e, belli bir süre sonrasında toparlanmanın devam edebileceği, o elli eşik değerin üzerine geçişlerin sağlanabileceğini düşünüyoruz e, diyebilirim. Ama hani sadece yurt dışı tarafı olarak değerlendirmemek gerekiyor. Ağırlıklı olarak da imalat P M I tarafının da bir önem derecesinde şundan dolayı bahsetmekte fayda var. Şimdi imalat sektöründeki gelişmeler e, özellikle ülke büyüme e, noktasına bakıldığında, ülke büyüme verileri noktasına bakıldığında e, burada şu çok önemli oluyor. E, gerek sanayi tarafı gerekse imalat tarafının e, belli bir payı var. Ve bu, bu taraftaki gelişmelerdeki olumlu yansımalar artmaya baktığın, başladığında, özellikle de o elli eşik değerin üzerine çıkılmaya başladığında, sektör canlanmaya başladığında biz büyüme tarafında e, özellikle pozitif bir katalist olabileceğini ve bu tarafa destek verebileceğini söyleye, söyleyebiliriz. Hani düşündüğümüzü ifade edebiliriz.
Yok, kesinlikle size katılıyorum ki mesela bahsettiğiniz gibi sadece bize özel bir durum olsa bunun sadece bizim tarafta konusu ama Almanya'daki yaşananları biliyorsunuz. Ya Almanya'daki otomotiv sektörünün şu anda yaşadıkları tarihlerinde görülmemiş bir şey gerçekten.
Yani dünya ekonomisi olarak farklı bir dönemden geçiyoruz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ki veriler demişken bugün e, saat üçte tarım dışı istihdam verisi gelecek Amerika'dan. Bu veriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir beklentiniz var?
Ee, saat üç buçukta bugün veriyi alıyor olacağız. Ee, bu veriyle ilgili ilk etapta şunu da söyleyelim. Ee, özellikle yakın bir tarihte açıklandığı için bu hafta içerisinde Amerika tarafından büyüme verisini aldık biz. Öncü büyüme verisi geldi. Her ne kadar beklentinin hafif altında gerçekleşse de hala güçlü bir büyüme olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan Fed'in yakından takip ettiği, Amerikan Merkez Bankası'nın yakından takip ettiği kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi yani P C verisinde hafif bir kıpırdanma var yukarı yönlü ama e, hani bu Fed'i çok da rahatsız edebilecek bir veri değil. Onu söyleyebiliriz. E, yurt dışından başladık. Tarım dışı istihdam tarafında e, şundan bahsedebiliriz. Genel olarak veri e, aslında e, tarım dışı istihdam olarak geçiyor. İçinde iki tane daha farklı göstergeleri barındırıyor. Makroekonomik göstergeleri barındıran bir veri. Yani biz aslında üç tane veri alıyor olacağız tarım dışı istihdamla birlikte gelecek olan işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar verileri. Tarım dışı Eylül ayında bir sürpriz yapmıştı. Yaklaşık iki yüz elli dört bin gibi bir rakam açıklanmıştı. Bu rakam belki bir revizeye uğrayabilir. Ee, ama e, genel olarak beklentilere de baktığımızda şu anda yüz bin kişi bir istihdam artışı yaşanabileceği yönünde bir beklenti var. E, bu rakamın da biraz üstüne çıkılabilir. E, bunu şundan dolayı söylüyorum. E, özellikle e, bu hafta içerisinde yine almış olduğumuz A D P verisi vardı Amerika tarafından. Son dönemde korelasyon kopmuş olsa da orada beklentilerin çok üzerinde bir veri geldi. Yaklaşık iki yüz otuz üç bin kişilik bir artışı işaret eden bir veri geldi. Muhtemelen hani birebir korelasyon da olmadığından dolayı aynı şeyi tarım dışı istihdamda yaşayabiliriz demek çok doğru değil. Ama e, illaki hani bir öncü gösterge olarak düşündüğümüzde de tarım dışı istihdam tarafında da e, pozitif bir artışa işaret edebileceğini söyleyebiliriz. E, bununla birlikte dediğim gibi işsizlik oranı verisi gelecek. Orada piyasa tarafında e, yüzde dört nokta birlik bir beklenti var. Geçen ay açıklanan verinin e, devam etmesi yönünde, sürmesi yönünde bir beklenti var. Ortalama saatlik kazançlar verisinde de yıllık bazda yüzde dörtlük bir artış var. Bu tarafta da bakıldığında Eylül ayı verisinde de keza aynı şekilde bir artış söz konusuydu. Ee, ama şuna da dikkat etmekte fayda var. Bu bir veri seti olduğundan dolayı e, özellikle açıklanacak veri ardından kısa vadede de olsa başta A B D piyasaları olmak üzere e, finansal enstrüman fiyatlamalarında oynaklık e, kısa süreli de olsa artış gösterebilir. Buradan biz bir ayrım yapalım demiştik ama yapmadan yurt dışından yurt içine girelim. Çünkü bugünün özelinde yine önemli bir gelişme daha var.
Tabii ki. Ya yoğun bir hafta gerçi. İlk program için mükemmel yoğun bir hafta bulduk kendimize.
Evet. <laughs> Bugün S and P tarafına baktığımızda da S and P Global tarafında da e, Türkiye ile ilgili e, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun hem not görünümünü hem de kredi notu ile ilgili bir değerlendirme yapması e, bekleniyor. Planlı takvime göre bir Kasım olarak gözüküyor. E, ilk etapta şunun altını çizelim, sonda söyleyecektik ama şimdi kredi derecelendirme kuruluşları bir takvim belirliyorlar. E, bazen de takvim olmasa bile değerlendirme yapabiliyorlar, bunu paylaşabiliyorlar ama bazı dönemlerde de pas geçebiliyorlar. Yani bir paylaşım yapmıyor olabiliyor. Bunun hani belirtmekte fayda var. Ama plan takvime göre bugün değerlendirmesi, yayınlanması bekleniyor kurumun. Genel noktada baktığımızda keza kurum olarak bizim de aynı zamanda piyasa beklentilerine de baktığımızda not tarafında bir kademede artışa gidebileceği yönde bir beklenti piyasalar tarafında hakim. Fakat not görünümüne ilişkin, kredi not görünümüne ilişkinse daha önce pozitif olan e, görünümün e, durağana çekebileceği yönünde de e, bir beklenti söz konusu. Özellikle gece geç saatlerde geliyor e, eğer bir değerlendirme yayınlanırsa. E, bunu yakından takip etmeye devam edeceğiz. E, yayınlanacak olan <clears throat> değerlendirme notu içerisinde hangi başlıkları ön plana çıkartmışlar, neleri e, dikkat edilmiş, neler üzerinden ilerlenmiş, bunları yakından okuyacağız diyebilirim. E, biz de yatırımcılarla birlikte açıklandığı takdirde. Pazartesi günü açısından, e, çünkü burada gelebilecek olan <clears throat> e, kredi notu, not görünümü ve değerlendirme ile birlikte T L varlık fiyatlamalarında e, etkisi e, kısa vadede olsa gündeme gelebilir. O yüzden dolayı bizim için önemli.
Tabii bizim için en önemli verilerden bir tanesi pazartesi günü gelecek olan enflasyon verisi. Hani sizin enflasyon verisine dair bakış açınız nasıl, nasıl bir enflasyon bekliyorsunuz? Onu da paylaşabilirseniz.
Doğru bir noktaya parmak bastınız. Belki de yurt dışı piyasalar açısından baktığımızda yurt dışı tarafta önümüzdeki haftanın en önemli gelişmelerin başında enflasyonda söylenebilir. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak hem tüketici fiyat endeksi hem üretici fiyat endeksi verilerini alıyor olacağız. E, Tüketici fiyat endeksi tarafı ile ilgili baktığımızda e, malum biliyorsunuz Eylül ayında bir sürpriz yapmıştı. Aylık bazda hemen hemen yüzde üçe yakın yüzde iki nokta doksan yedilik bir artış gerçekleşmişti. E, Burada yıllık bazda da yüzde kırk dokuz nokta otuz sekizlik bir artışa işaret etmişti. E, Açıklanacak olan Ekim ayı enflasyon verisine yönelik piyasa beklentisi tarafına baktığımızda yaklaşık yüzde iki nokta yetmiş iki nokta seksen bir artışa e, piyasa tarafında bir beklenti söz konusu. E, bizim kurum olarak beklentimiz e, aylık bazda yüzde iki nokta altmış iki, yıllık bazda da yüzde e, bakıldığında kırk sekiz nokta yirmilik bir artış yaşanabileceği yönünde bir beklentimiz var. Ee, ana maddeler içerisinde de baktığımızda özellikle enflasyon sepeti içerisinde ağırlığı yüksek olan e, gıda tarafı e, ve hizmet enflasyonu noktasındaki gelişmeleri e, hani bu tarafta enflasyon e, tarafında e, Her ne kadar bir önceki aya göre bakıldığında artış hızında bir ivme kaybına neden olabileceğini tahmin etsek de e, genel olarak e, yüksek bir enflasyon e, gerçekleşmesinin söz konusu olabileceğini öngörüyoruz diyebilirim. E, önemli enflasyon verisi e, S and P için söylediğimizi, Standard Poor's için söylediğimizi aynı şekilde enflasyon verisi için de söyleyebiliriz. Çünkü açıklandıktan sonra işte beklentilerin altında kalması ya da beklentilerin üzerine gerçekleşmesi durumunda fiyatlama davranışlarında da özellikle T L varlık fiyatlamalarında kısa vadede oynaklığın artmasına neden olabilir. Yakından takip etmekte fayda var diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Zaten enflasyon verisi geldikten sonra da bir program yapmayı planlıyoruz. Orada birlikte konuşuruz. Hani veri ne geldi, bu bize ne anlatıyor? Hani bunun tabii ki sohbetini yaparız.
Tabii ayrıntılı olarak orada e, değiniriz datalarla birlikte.
Aynen.
O zaman yurt içi taraftan e, süreci devam ettirelim.
Tabii ki.
Arkasından da yurt dışıyla haftayı tamamlamış olalım veri e, seçeneklerinde. Şimdi e, enflasyon verisinin ardından biz bir gün sonra da e, Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri raporunu e, alıyor olacağız. Orada Merkez Bankası'nın e, nelere dikkat çektiğini, enflasyonu nasıl yorumladığını yakından takip edeceğiz. sekiz Kasım tarihinde de Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu açıklayacak. Ee, özellikle metin tarafındaki değinilen konulara, e, anlatılan e, söylemlere ve enflasyon tahminlerine yakından takip ediyor olacağız. Merkez Bankası yılın üçüncü enflasyon raporunu Ağustos ayında açıklamıştı. Orada özellikle de e, yıl sonu enflasyonu için iki bin yirmi dört için herhangi bir değişikliğe beklentisinde, öngörüsünde gitmemişti. yüzde otuz sekiz olarak bırakmıştı. E, şimdi gelecek olan e, son enflasyon raporunda herhangi bir değişikliğe gidecek mi, gitmeyecek mi bunu takip ediyor olacağız. Tabii bu sadece iki bin yirmi dört yılı özelinde değil, e, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, e, bununla birlikte gıda enflasyonu tarafındaki beklentiler nasıl olacak? E, bunları e, yakından takip ediyor ve izliyor olacağız. E, belki hani enflasyon raporunun sona ermesinden e, sonra sunum gerçekleşip soru cevap kısmını tamamlamasından sonra da kısa bir e, yatırımcılarımız açısından e, bir yayın orada da hani gerçekleştirebiliriz.
Tabii ki.
E, Merkez Bankası'nın vurguladığı, altını çizdiği, önemsediği ve beklentilerine yönelik e, gelişmeleri nasıl sıraladığını burada ayrıntılı olarak ele almaya çalışırız.
Yurt dışında tabii haftanın konusu, hatta yani gelecek dört yılda buna bağlı olarak devam edecek. Seçimler, beş Kasım'daki seçimler. Seçimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Seçimlerle ilgili şunu söyleyebiliriz. beş Kasım tarihinde seçimler gerçekleşecek. altı Kasım sabahı itibariyle de oylar yavaş yavaş sonuçlar belli olmaya başlayacak. E, tabii burada iki tane aday e, Ve farklı politikalar ön plana çıkıyor. Kazananın burada kim olacağını ve daha sonrasında da uygulanacak olan politikalarla birlikte hayata nelerin geçirileceğini, nelerin geçirilmeyeceğini yakından takip ediyor olacağız. Ee, belki de haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi olarak söyleyebiliriz yurt dışı piyasalar açısından. Ee, bununla birlikte e, baktığımızda e, Fed'in bu hafta toplantısı olacak. altı Kasım tarihinde başlayacak. yedi Kasım tarihinde de biz Fed'in kararlarını alıyor olacağız. E, malum Eylül ayında bakıldığında e, dört yıl aradan sonra ilk defa elli baz puan faiz indirimine gittiğini görmüştük bankanın. E, bu süreç devam edecek mi gevşeme yönünde? E, komite üyeleri neler düşünüyor? E, özellikle tam seçimlerin akabinde böyle bir toplantıyı gerçekleştirmeleri e, ve nasıl yorumlayacaklar, neler anlatacaklar, e, öngörülerini nasıl paylaşacaklar, bunları yakından takip ediyor olacağız. Toplantı ardından yayınlanacak olan bir karar metni var. Daha sonrasında da başkanın açıklamalarını e, yakından izleyeceğimizi söyleyebilirim. E, bir diğer gelişmede e, bu hafta çok Merkez Bankası'nın toplantısı olacak ama biz e, ön plana Fed'i ve İngiltere Merkez Bankası'nı çıkartıyoruz. İngiltere Merkez Bankası'ndan da e, faiz kararını alıyor olacağız. Özellikle İngiltere'yi neden çıkarttık? Çok yakın bir tarihte İngiltere Maliye Bakanlığı tarafından e, hazine ile birlikte meclise e, yeni bütçe tasarısı sunuldu ki buna sonbahar bütçesi deniliyor. Burada çok ciddi anlamda harcamalar noktasında vergi gelirlerinin arttırılması öngörülüyor. E, bunun da hazineye ciddi anlamda bir katkı yapabileceğinden bahsediliyor. Özellikle İngiltere Merkez Bankası'nın buna bakış açısı nasıl olacak? Para politikasında herhangi bir değişiklik söz konusu olacak mı, olmayacak mı? Ve orada e, para politikası kurulu üyelerinin e, aralarındaki konuşmalar ve beklentilerin nasıl yönde şekilleneceği tarafında e, bunu da yakından e, izleyeceğiz diyebilirim. Özellikle de global taraftaki finansal enstrüman fiyatlamalı davranışları açısından e, bu iki bankanın e, alacağı kararlar ve yayınlanacak olan toplantı ardındaki metinler önem derecesi yüksek e, gelişmeler arasında sıralanabilir.
Muammer Bey, çok teşekkür ederim. Gerçekten dolu dolu, yani veri dolu bir program oldu. Hem izleyen arkadaşlar da fazlasıyla faydalanmıştır diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftanın Başlıkları programı bahsettiğimiz gibi her hafta sizlerle birlikte olacak. Programda konuştuğumuz konularla ilgili veya haftaya programda konuşmak istediğimiz konularla ilgili yorumlarda yazın, yorumlarda konuşalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.